Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Spagetti Yarn'ın makrome rope yarn ipiyle hazırladığım makrome file çantamızın yapımını tarif edeceğim. Çantamız için kullanacağımız malzemelerimiz bu şekilde bir çift ahşap sapımız var. Ben bu sapları Atölye Gülen Çanta'dan temin ettim. Videomuzun açıklama kısmına Instagram hesabını ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Burada Spagetti Yarn'ın makrome rope yarn ipini kullanacağız. İpimizin şöyle özelliğine bakalım. üç milim kalınlığında olacak ve iki büküm. Şöyle dokusunu da yakından görelim. Dokusunu da yakından bu şekilde. Ve metreye, makasa ihtiyacımız olacak. Sapımızın çapı on üç santim. E, iplerimizi de yirmi dört adet olacak şekilde iki metre otuz santim uzunluğunda keserek hazırlıyoruz. iki metre otuz santim uzunluğunda kestiğimiz ipimizin uç kısımlarını eşitliyoruz. Ve ipimizin orta kısmını bulduktan sonra sapımıza önden arkaya doğru geçirerek burada bir yuva oluşuyor. Bu yuvadan iki ipimizin ucunu çıkarıyoruz. Bu şekilde ters başlangıç düğümü atarak iplerimizi yerleştireceğiz. Bir kez daha tekrar edelim. İpimizin iki ucunu eşitliyoruz ve burada orta kısmını bulduktan sonra önden arkaya doğru geçirerek oluşan yuvadan iki ipin ucunu çıkarıyoruz ve bu şekilde kestiğimiz iplerimizi sapımıza sabitleyeceğiz. Bu şekilde burada on iki adet ipi sapımıza yerleştireceğiz. Diğer kalan on iki adet ipi de diğer sapımıza sabitleyerek tamamlayacağız. on iki adet ve on iki adet olacak şekilde toplamda yirmi dört adet ipimizi bu şekilde yerleştirdik ve düğüm atmaya başlayacağız. Burada ilk sapımızdan başlıyoruz. Şöyle kenara alalım. İlkinin burada dört adet ipini alıyoruz. İlk sapımızdan dört adet ipimizi aldık. Kare düğüm çalışacağız. E, çantamız tamamen kare düğümden oluşacak. Kare düğümünü atmak için burada ayırdığımız dört adet ipin sağ ve soldakini ayırıyoruz. Ortadaki iki adet ipimiz sabit. Sağdaki ipimizle bir D oluşturuyoruz. Soldaki ipi D üzerinde tutarak arka kısımdan geçirip soldaki ipin ucunu D boşluğundan çıkarıyoruz. Ve ilk düğümü yukarı taşıyoruz.
Yeni başlayanlar varsa düğüm tekniklerini paylaştığımız bir videomuz vardı. Videonun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu kez sağda başlayarak yaptığım işlemin aynısını soldan başlayarak yapıyorum. Sağ ve soldaki ipler ayrılmış durumda. iki adet ortadaki ipimiz sabit. Soldaki iple bir D oluşturuyoruz. Sağdaki ipi D üzerinde tutarak arkadan geçiriyoruz. Sağdaki ipi D boşluğundan çıkarıyoruz ipin ucunu. Ve bu düğümü tekrar yukarı taşıyoruz. Bu şekilde kare düğümünü oluşturmuş olduk. Şimdi bir sonraki dört adet ipimizi alıyoruz. Bir sonraki dört adet ip. Yine ortadaki iki adet ipimiz sabit. Sağdaki ve soldaki iplerimizi ayırdık. Sağdaki ipimizle bir D oluşturuyoruz. Soldaki ipi D üzerinde tutarak ipin ucunu arkadan geçirip D boşluğundan çıkarıyoruz. Ve bu düğümü yukarı taşıyoruz. Tekrar ediyoruz. Aynı işlemi soldan başlayarak yapıyoruz. Sol tarafta bir D oluşturuyoruz. Sağdaki ipi D üzerinde tutarak arkadan geçirip D boşluğundan sağdaki ipin ucunu çıkarıyoruz. Bu şekilde kare düğümünü tamamlıyoruz. Kare düğüm iki düğümden oluşan kolay bir düğüm. Bir sonraki dört adet ip alarak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Ve bu şekilde sırayla gelen dört adet ipi alarak kare düğümlerimizi atarak ilk sıramızı tamamlıyoruz. İlk sıra kare düğümünü oluşturduk. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Yine dört adet ipi alarak aynı işlemi tekrar ediyoruz. Tekrar burada bir kez daha kare düğüm atıyoruz. Hangi yöne başlamışsak sürekli o yöne başlayarak, o yönde başlayarak kare düğümlerimizi atıyoruz. Burada bir iki tane kare düğüm atmış olduk. Bu kare düğümünü üçe tamamlıyoruz. Tekrar sağdan başlayarak ilk düğümümüzü attık ve soldan aynı düğümü tekrar edip kare düğümünü burada üçe tamamlamış olduk. İlk sırayı birlikte yaptık ve iki adet tekrar kare düğüm atmış olduk. Burada tekrar iki adet kare düğüm, iki adet kare düğüm şeklinde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. İki iple üç sıra kare düğüm attıktan sonra bu noktada baştaki en sol taraftaki iki adet ipi bırakıyoruz. Diğer iki adet ip alıyoruz ve buradaki bir sonraki kare düğümden yine iki adet ip alarak burada dört ipimiz oluyor. Bu dört adet iple şöyle iki ipi kenara alalım. Bu dört iple tekrar kare düğüm atacağız.
Fakat burada kare düğümünü atarken burada biraz boşluk bırakacağız. Şöyle bir parmak kadar boşluk bırakıyoruz ve diğer düğümü de atarak kare düğümünü tamamlıyoruz. Burada bu şekilde kare düğümünü attıktan sonra bir sonraki iki adet ipi alıyoruz. Bakın bu şekilde ve diğer iki ipi de alıp dört adet ipimiz oluyor. Burada tekrar kare düğüm atacağız ve filelerimizi oluşturmaya başlayacağız. Tekrar kare düğümünü atarken yine mesafeye burada dikkat ediyoruz. Ve kare düğümünü artık biliyoruz nasıl atıldığını, o yüzden hızlı bir şekilde gösteriyorum. Bu şekilde kare düğümünü oluşturduk. Sonraki iki adet ipi de alarak bu şekilde iki iki ipleri alarak dört adet iplerle file oluşturacağız ve kare düğümlerimizi atacağız. Son dört adet ipi de alarak sonda yine baştaki olduğu gibi iki adet ipimiz kalacak. Bu şekilde bu noktalara kare düğümlerimizi atmış olacağız. Şimdi e, bu sıramızı tamamlayalım. Burada ilk file sırasını tamamladık. Sonda iki tane ipimiz yine kaldı. Diğer parçaya da aynı işlemi birebir uyguladık. Şimdi bu sıradan sonra artık birleştirmeyi yapacağız. Şu sonda kalan sağdaki soldaki parçamızın en sağında kalan iki adet ipi sağ parçamızdaki soldaki kalan iki adet iple burada kare düğüm atarak burada birleştirme yapacağız. Fakat bu kare düğümünü atarken şu sıraya dikkat edeceğiz. Yani şöyle dipten değil, buradaki ilk kare düğüm sıramızda, yani file kare düğüm sırasındaki sıraya yakın olmasına dikkat edeceğiz. Burada bakın şöyle gösterdiğimde daha net anlaşılacak. İki parçadan da iki adet ip alarak burada kare düğümünü oluşturuyoruz. Sizler çantanızın ağız açıklığını daha fazla isterseniz burada bir sıra değil iki üç sıra daha file sırası yapabilirsiniz. Bu arada hemen şunu da söyleyeceğim düğüm atmadan önce. Burada ben e, çanta sapım on üç santimdi. yirmi dört adet iple başladım ama sizin çanta sapınız daha büyük olursa bu e, ip sayısını çift sayı olarak artırabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Ben yirmi dört yaptım ama sizler e, yirmi sekiz, otuz, otuz dört, kırk, elli şeklinde, yani istediğiniz kadar sapınızın büyüklüğüne göre artırabilirsiniz. Çünkü burada her kare düğüm iki adet ipten oluşuyor. iki adet iki adet koyarak artırabilirsiniz. Şimdi burada kare düğümünü atalım.
Evet, burada kare düğümünü atarak bağlantıyı yaptık. Şimdi şöyle çıkarıyorum, birleştiriyorum. Tekrar kancalarıma takıyorum. Bu kez bu tarafta olan, diğer tarafta olan buradaki birleştirmeyi yaptık. Şimdi diğer tarafta olan başlangıçlarda ve sonda iki adet ipimiz vardı. Buradaki yine iki adet ipi karşılıklı alıyoruz. dört adet ipimiz oluyor. Şöyle tuttuğumda net anlaşılacaktır. Ortadaki ipler sabit. Kare düğüm atıyoruz. Yine buradaki file sırasındaki kare düğüm sırasına eşit gelecek şekilde. Evet, buradaki bağlantı düğümlerini de yaptık. Bakın bu şekilde çantamızın açıklığı olacak. Dediğim gibi bu açıklığı sizler daha fazla isterseniz eğer daha birkaç sıra daha örebilirsiniz. Ama benim sapım küçük olduğu için bu açıklık ideal olacak. Şimdi burada devam ediyorum. Şimdi kare düğümden sonra burada köşedeki kare düğümden başlayacağım. iki adet buradaki kare düğümden alacağım ve iki adet de diğer kare düğümden alıp burada bir file oluşturacağız. Hemen burada bir kare düğüm atıyoruz. Bundan sonrası oldukça kolay. Tamamen file oluşturarak yine baştaki bıraktığımız mesafeyi burada da bırakarak devam edeceğiz. Bir sonraki iki adet ip alıyoruz ve burada file düğüm, kare düğüm atarak filelerimizi oluşturmuş oluyoruz. Bu sırada bir tane kare düğüm attık bağlantı sırasında. Şimdi bu kare düğümleri iki iki yaparak devam edeceğiz. Baştaki attığım, bakın kare düğüm burada. Burada filemizi oluşturmuş olduk. Buradaki kare düğüme bir tane daha kare düğüm atıyorum. Bir sıra bir kare düğüm, bir sıra iki kare düğüm, bir sıra bir kare düğüm, bir sıra iki kare düğüm şeklinde ilerleyeceğiz. Ama siz bunu tek kare düğümde yaparak filenizi oluşturabilirsiniz. Böyle de güzel oluyor. Bu da farklı bir model. Fikir olması açısından göstermek istiyorum. Şimdi bir sonraki iki adet ip alıyoruz. Şimdi bu şekilde sar-, e, devam edeceğiz. Sıra sonu zaten belli olacak. Tekrar burada bakın filemizi oluşturuyoruz. Kare düğüm atıyoruz. Mesafeye dikkat ederek. Bir tane kare düğüm attık. Tekrar aynı yere ikinci kare düğümünü oluşturuyoruz.
Şimdi bu şekilde iki e, kare düğüm olan sıramızı tamamlayalım. Burada sıramızı tamamladık. Buradan başlamıştık. iki adet kare düğüm atarak filelerimizi oluşturduk. Şimdi bu köşeye geldikten sonra kancamdan çıkarıyorum, çantamı çeviriyorum ve burada devam ediyorum. Buradan iki adet ip alıyorum. Diğerinden iki adet ip alıyorum ve filemi örmeye devam ediyorum. Burada artık iki parça olan noktayı birleştirmiş olduk. Ve çantamız şimdi tek parça halinde düğümlerimizi atarak tamamlayacağız. Bu şekilde bir sonraki iki adet ipi de alarak, yani toplamda dört adet ip alacağız. iki iki şeklinde alıyoruz ve burada filemizi oluşturuyoruz. Bu sıramızı tamamlayacağız. Sıra sonuna geldikten sonra bir sıra daha birlikte devam edelim. Burada son kare düğümünü de atarak son sırayı da tamamlamış olduk. Şimdi devam edeceğiz. Burada bitirdik. Buradan başlayabiliriz. Tekrar çevirmemize gerek yok. Şu an sıra tamamlanmış oldu bakın. Tamamen iki iki kare düğümlerini attık. Şimdi buradan herhangi bir yerden tekrar başlıyorum. iki adet sol taraftan, iki adet sağ taraftaki ipten alarak ortada dört adet ipim oluyor. Burada tekrar filemi oluşturuyorum. Bu kez bir kare düğüm atarak sıramı tamamlayacağım. Burada bir tane kare düğüm atıyorum. Bir sonraki dört adet ip alıyorum. Ve burada bir tane kare düğüm atıyorum. Şöyle baktığımızda bir sıra bir adet kare düğüm, diğer bir sıra iki, bir, iki, bir şeklinde kare düğümlerini atarak böyle filemizi oluşturacağız. Çantamızı yeteri kadar uzatacağız. Çantamızı uzattıktan sonra artık alt kısmını kapatmaya geçeceğiz. Burada çantamızı tamamladık. dokuz sıra file yaptık. Şu üç sıra kare düğümden sonra dokuz sıra file yapıp tamamladık. Şimdi burası çantamızın düz kısmı. Dışından e, düğüm attığımız için e, bu dış kısmı düz kısmı. Şimdi bunun e, iç alt kısmını kapatacağımız için çantamızın dışını şöyle iç kısma çeviriyoruz. Şimdi iç kısımda düğümleme yapacağız. Bunun için şöyle mutlaka düğümlerimizi eşitlememiz gerekiyor. Kenarda, kenar kısmında bir tane kare düğümümüz var. Sonraki kare düğümler bu şekilde karşılıklı eşit geliyor. Bakın boşluklarda çok rahat oturuyor. Şimdi burada artık düğümleme, tabanı kapatma işlemine geçeceğiz. Bunun için şu köşedeki dört adet düğüm, dört adet ipimiz kalıyor. Bu köşe sağda ve solda bir tane kare düğümü var. Şimdi burada karşılıklı duran kare düğümlerin şöyle ayıralım öncelikle. Mutlaka şu şekilde başlangıçta düğümleri ayırın ki karıştırmayalım.
Bu şekilde düğümleri, iplerimizi ayırdık. Burada öndeki kare düğümden ve arkadaki alttaki kare düğümün orta sabit kalan ipleri burada bir düğüm oluşturacak. dört adet ip. Şimdi kare düğümler karşılıklı bir adet de böyle iki olacak şekilde buradaki baştaki dört adet iple birleşecek. Baştaki ipimiz altı adet olacak. Bu altı adet ipi birlikte düğümleyeceğiz. Sonrasında kare düğümlerin ortasında sabit kalan dört adet ip var. iki, iki, dört adet. Bu dört adet ip birlikte düğümlenecek. Sonrasında burada iki adet ip kalıyor. Bir altta bir üstte. Sonra diğer kare düğümden sağdaki, e, ipimizden bir üstten bir alttan ip alıyoruz. Bunu birlikte düğümleyeceğiz. Sonra burada ortada yine sabit kalan ipleri birlikte düğümleyeceğiz. Hemen şöyle nasıl düğümleyeceğiz? Burayı da hemen yapalım. Burada altı adet ipimiz bu şekilde klasik düğüm atıyoruz. Şöyle biraz da mesafe bırakacağız. Parmağımıza sarıp böyle sarma düğüm yaparak bu noktayı kapatacağız. Şimdi bu şekilde ilk düğümü atmış olduk. İkinci düğüm yapacağımız nokta kare düğümlerin iki tane sabit kalan ipi. Bir altta bir üstte bakın dört adet ip yapıyor. Buraya da hemen burada yaptığımız gibi yine mesafe bırakarak sarma düğüm atıyoruz. Düğümledik. Sonra burada kalan iki adet ipimiz bir sonraki, bakın altlı ve üstlü alıyoruz, iki parçadan da alıyoruz. Burada yine dört adet düğüm oldu. Yine mesafeye dikkat ederek aynı düğümü tekrar ediyoruz. Bu şekilde düğümleri oluşturuyoruz. Sonra bir sonraki kare düğümlerin ortada sabit kalan ipleri üst üste geliyor. Bu noktada da yine sarma düğüm atıyoruz. Ta ki burada sonuna kadar, sıra sonuna kadar bu şekilde düğümler atacağız. Sonra düğümleri sabitleme yapacağız. Bu yine başta yaptığımız altı adet iple düğümü sonda da tekrar edeceğiz. Başta nasıl yapmışsak sonda da aynı işlemi tekrar edip tabanı artık bitireceğiz. Düğümleme işlemini bitirdikten sonra şimdi düğümleri şöyle başından itibaren başlayacağız. İplerimizi tek tek çekerek sıkılayacağız. Bu düğümleri bu şekilde sağlamlaştırmış olacağız. İpleri mutlaka tek tek sıkıca çekmiş olacağız. Bu sıkı çekmemizin sebebi düğümler iyice burada kilitlenmiş oluyor. Şimdi her bir ipi Başta altı ipimiz var. Diğer noktalar başta ve sonda altı adet ip var. Diğer noktalarda dört adet ipimiz var. Şimdi bu ipleri tek tek bu şekilde çekerek sağlamlaştırıyoruz. En son artık kesme işine geçeceğiz. Düğümlerimizi sıkılaştırdıktan sonra burada şöyle bir santim bırakıp makasımızla kesiyoruz. Bu şekilde kesme işlemini tamamladıktan sonra çantamızı düz kısmına çevireceğiz. Evet, çantamızı bu şekilde tamamlamış olduk. Düz kısmına çevirdik. Çantamızın yapımı da bu şekilde. Hemen şöyle ölçülerini de söylemek istiyorum. Çantamızın eni yirmi bir santim. Boyu da burada şu e, sap kısmına kadar söylemeyeceğim. E, şuradaki başlangıç ip noktasına kadar söylüyorum. yirmi beş santim. yirmi beşe yirmi bir çantamızın ölçüsü oldu. Bunun içerisine astar e, dikebilirsiniz ya da e, en güzeli içerisine bir kese dikerek rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, yorum bırakmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.